Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere BGInfo isimli ufak bir portable uygulamayı, yani kurulumsuz uygulamayı tanıtmak istiyorum. Yazılımın güzel bir özelliği var değerli arkadaşlar. Sistem bilgilerini masa üstüne yazdırabiliyoruz. Elbette ki mahareti bununla sınırlı değil. Yazılım üzerinden masa üstümüze herhangi bir not yazabiliyoruz ve yazdığımız bu notlar sistemi yeniden başlattığımızda veya kullanıcı çıkışı yapıp tekrar giriş yaptığımızda silinmiyor. Şimdi arkadaşlar bakınız, şu şekilde Microsoft Docs sitesinde Mark Russinovich tarafından kodlanmış bir yazılım ve en son yirmi Eylül iki bin on dokuzda güncellenmiş. Şu şekilde değerli arkadaşlar, yazılımı sayfanın dibindeki download linkinden indirelim ve zip'ten çıkartalım. Ben hali hazırda bunu yaptım. Bakın görüyorsunuz x seksen altı otuz iki bit ve altmış dört bit olmak üzere iki tane sürüm geliyor. Ben altmış dört bit sürümünü çalıştıracağım. Şimdi arkadaşlar yazılım arayüzü bu şekilde. Şuradan bold seçili geliyor. Şuna evet diyeyim. Fakat bold'u ben kullanmıyorum. Tekrardan tıklayıp buradan yazının bold olmamasını, yani koyu olmamasını sağlayabiliyoruz. Şuradan yazı büyüklüğü on iki geliyor. Biraz daha ufaltalım. on bire indirelim bunu. Ve burada değerli arkadaşlar bir sürü bize bilgi veriyor. Şuradaki bilgilerden bazılarını silebilirsiniz. Ama olduğu haliyle sağ alt köşedeki Apply butonuna tıklarsanız bakın görüyorsunuz şurada bir sürü bize bilgi veriyor. Şimdi arkadaşlar bu bilgileri nasıl sileceğiz? Şu şekilde silip Apply butonuna bastığımızda bu siliniyor. Gelin isterseniz kendimizce hangi bilgilerin masa üstümüzde görünmesi gerektiğini belirleyelim. Mesela boot zamanı, hemen şu dip kısımdaki add butonuna tıklıyoruz. Buraya geliyor. C P U olsun, D N S server olsun, memory olsun arkadaşlar. İşletim sistemi sürümü olabilir. Username ve volumes. Tabi bold'u hemen varsayılan olarak gene attı. Diyelim ki masa üstünüzde sürekli bunların görünmesini istiyorsunuz. Apply butonuna bastığınızda bakın değerli arkadaşlar, işte boot time burada yazıyor. C P U, D N S server gerekli bilgileri bize burada verdi. Bunun dışında ikinci kullanım alanımız arkadaşlar, buraya not alabiliriz. Nasıl yapacağız bunu? Şu şekilde silerek bunların hepsini buraya notlar yazdırabiliyoruz. Tabi bundan önce hemen şuradaki pozisyonun ne işe yaradığını göstereyim. Bakınız şu sağ altta demek. Yukarıya mı almak istiyoruz? OK deyip apply dediğimizde bu bilgiler gördüğünüz gibi hemen yukarıya taşındı. Diyelim ki sol üst köşeye veya sol alt köşeye almak istiyoruz. Tekrardan bu şekilde OK butonuna basarak bu ayarlamaları yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar benim en sevdiğim özelliğine gelelim. Backspace tuşuyla şuranı seçelim ve silelim. Diyelim ki sordum nokta net bir diyelim, şunu yap, iki bunu yap dedik. Sticky Notes diye bir şey var arkadaşlar. Yapışkan notlar. Gerçekten kullanımını hiç sevmediğim ve not almak için berbat bir uygulama. Oysa ki bu uygulamayı BGInfo'yu kullanırsanız, bakınız burada Apply diyelim. Tabi pozisyonu da arkadaşlar şöyle sağ alt köşeye alalım. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, sağ alt köşemde masaüstüme not almış oldum. Her açtığımda ha ben şunu yapacaktım diye sağ alt köşeden bunu görebilirim. Hiçbir şekilde kaybolmaz ve gitmez. Bunları silmek için ise faremizin ucunu şuraya tıklayıp bütün yazdıklarımızı seçiyoruz arkadaşlar. Ardından da delete tuşu veya backspace tuşuna klavyemizdeki basıyoruz ve buradaki apply butonuna tıkladığımızda yazdığımız notlarımız gidiyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi yazılımın en sevdiğim özelliği masaüstümüze istediğimizi yazabilmemiz. Uygulama ücretsizdir, portable'dır ve Microsoft tarafından kullanıma sunulmuştur. Evet değerli sordum nokta net takipçileri, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.